Kitap okumak bir ihtiyaçtır. Bunu bir hobi olarak düşünmeyin. Bu ihtiyacınızı nefes almak gibi, yemek yemek gibi düşünün ve hiçbir zaman eksik bırakmayın. Buraya çıktığınızda
Ben uzun seneler sonra Kahramanmaraş'a tekrar gelmenin mutluluğunu yaşıyorum ve gelen misafirlerden, okurlardan ve tabii bizim televizyon seyircisinden de anladığım kadarıyla birbirimizi özlemişiz. Tufan Gündüz Hoca ile hoş bir sohbetimiz oldu. Tarih sohbeti, soru cevap yaptık ve salondaki kalabalıktan ve gelen soruların kalitesinden anlaşılıyor ki Kahramanmaraş Kitap Fuarı'na katılanlar hakikaten tarihi seviyorlar ve kitaba da açlar. Dolayısıyla bu kitap fuarının gerçekleştirilmesi bence şehre önemli bir kültürel katkı. Birazdan da imzaya geçeceğiz. Orada biraz daha yakından tanışma fırsatımız olacak ve belki yeni okurlarla da tanışacağız. O yüzden iyi ki geldik diyorum. Çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için ve emeği geçen herkese teşekkürler.
Uzun bir salgın döneminden geçiyoruz ve salgın hala şiddetini ülkemizde devam ettiriyor ama çok şükür bu yıl okullarımızı açma imkanı bulduk. Dolayısıyla çocuklar hem okuldan, okulun eğitim şartlarından, kitaptan epey bir uzaklaşmışlardı. Şimdi yeniden kitaba doğru dönüyorlar. Kitap fuarları da bu dönüş esnasında aslında önemli bir kapı, önemli bir araç haline geliyor. Fakat bu fuarların tek başına düzenlenmesi ya da bir bağımsız kuruluş tarafından düzenlenmesi çok zor. Bu yüzden belediyeleri takdir etmek gerekiyor. Büyükşehir Belediyesi adeta canını dişine takmış ve büyük bir organizasyona imza atmış. Öncelikle çocuklara yönelik onların fuar alanına transferi, burada kitaplarla buluşmaları, yazarla buluşmaları, yazarın okuyucuyla buluşmasına yol gösterdiği için Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten çok önemli bir katkıda bulunuyorlar.